Şöyle görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şekilde kızarmış olan kadayıfımızı muhteşem afiyetle sunabileceğimiz çok güzel misafirlerimize bir künefe. Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere AMC'de künefe nasıl yapılıyor? Bakalım nasıl yapacağız? Malzemeleri sayalım isterseniz. Bir paket kadayıf. Onun yarısını kullanıyoruz. Şu tava için bir kereye mahsus yapmak isterseniz yarısını. Yok iki tava yapmak istiyorsanız, kalabalıksanız bir paketin komplesini kullanabilirsiniz. Yarım paket tereyağı, mozzarella'mız lazım. Şerbeti için bir su bardağı şeker, 1,5 su bardağı su lazım. Hemen yemeklerimize geçelim. Bir bardak şekerimizi koyuyoruz. 1,5 su bardağı suyumuzu ilave edip kaynatmaya bırakacağız. Çeşmeden de alabiliriz. Koyuyoruz ve bunu kendi kaynamaya bırakıyoruz. 1,5 bardak su. Ve ocağımızın altını açıyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika kaynatıyoruz. Kendi halinde. Bir 5 dakika kaynatıyoruz. Ocağımızın altını açtık. Bu görmüş olduğunuz şerbeti künefe için kaynatıyoruz. Bir bardak şeker, 1,5 bardak su koyuyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika kaynatacağız. Bir damla limon damlatacağız ve kenara çekeceğiz. Bu burada kaynarken biz ne yapacağız? Hemen kadayıfımıza geçelim. Öncelikle tavamızın altını açıyoruz. Şu görmüş olduğunuz tavamızın altını açıyoruz. Burada ne yapıyoruz onu söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz tereyağını erimesine bırakıyoruz. Bu şekilde yarım paket tereyağı erimeye bırakıyoruz. Hafifçe kendini bıraktıktan sonra tereyağımız burada erirken ben bunları ayırt etmek istiyorum. Şu şekilde yarım paket kadayıfımızı ayırt etmek istiyorum. Şöyle açmak istiyorum. Açıyoruz, parçalıyoruz daha doğrusu. Parçaladıktan sonra gördüğünüz gibi saniyelerce hemen eriyor. Ben şunu şu tarafa almak istiyorum. Tereyağımızı biraz hafifçe erittikten sonra üzerine koyacağız. Üzerine koyduktan sonra çok basit, çok pratik künefeni kendi evinizde yapabilirsiniz. Yarım paket künefemizi açtık bu şekilde. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi hemen eridi. Şöyle eriyen kısmını alıyorum. Hafifçe üstüne döküyorum. İyice yedirmemiz gerekiyor. Şöyle biraz daha erisin.
Bu kadar. Kadayıf ne kadar taze olursa o kadar da güzel künefeniz oluyor. Umarım güzel bir künefe olacak. Şu anda tereyağımız erimek üzere. Mozzarella'ları dilim dilim kesiyoruz. Birazdan onları da ilave edeceğiz. Alıyoruz tereyağımızı, tekrardan üstüne ilave ediyoruz. Hepsini bocalıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra tavamızı ocağın üzerine koyuyoruz. Ocağın altını kapatıyoruz ama. Tamam, biz burayı şöyle bir karışımımızı yapıyoruz. Yaptıktan sonra kadayıflarımızı alacağız. Tavamızın dibine yerleştiriyoruz. Muhteşem bir lezzet. İnanın evde kendiniz bir 10 dakikada hazırlayabileceğiniz tatlı. Şöyle yarım paketini altına diziyoruz. Bu şekilde iyice havalandırıyoruz. Böyle güzel kabarık olsun diye. Biraz daha alıyorum. Aldıktan sonra tam yarım paket bu tava için ideal oluyor. Fazlası çok kalın oluyor. Çünkü künefenin ne fazla kalını ne de fazla incesi makbul. Tam kararı gerekiyor. Bu şekilde bastırıyoruz iyice elimizle şöyle bastırdıktan sonra ne yapacağız? Mozzarella peynirlerimizi üzerine ilave edeceğiz. Hemen bıçağımızı alıyoruz. Şöyle bıçağımızla dilim dilim kesebilirsiniz. Bu şekilde üzerine direkt koyuyoruz. Şu anda şerbetimiz kaynadı. Onun da altını kısacağım. Bu şekilde mozzarellalarımızı koyuyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık 5 dakika kaynıyor. Ondan sonra kapatıyoruz. Ocağın altını kıstık. Şöyle mozzarellalarımızı koyalım. Yerken ertesi gün bir daha mı yapsam diye düşündüğünüz bir tatlı tarzı. Umarım hoşunuza gidecektir. Koyduktan sonra geriye kalan kadayıflarımızı üzerine alıyoruz. Bu şekilde üzerine ilave ediyoruz. Ve iyice bastırmanız gerekiyor. Çünkü üzerine birazdan ocağımızı kapatacağız. Şöyle. İyice bastırıyoruz, bastırıyoruz. İyice. Hatta kadayıfların iyice çökmesini istiyorsanız 24 santim 3,5 litre pilavlık tencere üzerine koyun. Biraz beklesin, ağırlık olduğu için iyicene yerine oturuyor. O zaman daha da böyle baskın, çok güzel bir künefe elde edebiliyorsunuz. Şimdi sevgili takipçilerim, merak ediyorsanız, yormadan kendinizi kadayıflarınızı iyice çökmesini istiyorsanız bu şekilde koyun bir tencerenin üzerine. İnanın siz orada hazırlığınızı yapayım diyene kadar bu 2-3 dakikada böyle iyice çökmüş oluyor. Gücünüzü kullanmadan rahatlıkla Künefenizi böyle kalıp gibi bastırtırabiliyorsunuz. Her şey şu şekilde yeterli oluyor. Daha sonra mı ne yapıyoruz? Bunu kenara alıyoruz bu şekilde. Hemen şerbetimiz zaten kaynadı. Ocağımızın altını en yüksek ayara açıyoruz. Hemen şuradan en yüksek ayarı açalım. Yaklaşık 2 dakika en yüksek ayarda duracak. Navigenio diye bir ocağımız var. Bunu alıyoruz, üstüne kapatıyoruz. Yaklaşık bu da en yüksek ayarda 1 dakika. Daha sonra 3 dakikada kısık ateşte bekletiyoruz. Bir 10 dakika sonra açıyorsunuz ki nar gibi kızarmış çok güzel bir künefeniz. Üzerine şerbetini ilave edeceğiz. Birazdan hep beraber ilave edelim. Şimdi kaynamış olan şerbetimizin üzerine 1-2 damla limon damlatıyoruz. Bu şekilde 1-2 damla limonumuzu damlattık. Damlattıktan sonra kendi haline bırakıyoruz. Bu arada şöyle görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şekilde kızarmış olan kadayıfımızı hemen isterseniz bir tabak yardımıyla başka bir yere alıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Diyor ki ben ters çevrildim, lütfen beni kapat diyor. Ocak bizimle konuşuyor Navigenio'muz. Bu şekilde alıyoruz ve bunu ters çeviriyoruz. Ve üzerine şerbetimizi ilave edeceğiz. Nasıl mı oldu merak ediyorsanız ve burada afiyetle yiyebileceğiniz. Bunun bir özelliği var sevgili takipçilerim. Döktüğünüz zaman şerbeti cos diye bir ses çıkması lazım. Onu da hep beraber yapalım. Hazır mıyız? <laughs> Haydi bakalım hep beraber bir muhteşem, duydunuz güzel sesi. Üzerine ilave ediyoruz. Bu şekilde ve dilim dilim servis edip sıcak direkt servis edebiliyorsunuz. Şöyle afiyetle sunabileceğimiz çok güzel misafirlerimize bir künefe. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki yemek tariflerinde görüşmek ümidiyle her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.